Uzun bir dilim var değil mi? Seni evden atayım da gör gününü.
Hayır. Hayır dur.
Ne oluyor burada?
Son 20 yıldır annem senin yüzünden hakkında kötü kadın denip alay konusu oluyor. Borçlarını ödemenin tam zamanı. Sevgili büyük annem benim.
Mahua, gelinim benim. Mahua.
Bak Mahua, belki sen kendini eşim olarak görmüyorsun ama ben seni her zaman karım olarak göreceğim.
Avtar, bu çuvalda ne götürüyorsun?
Bahçe için malzemeler var. Sen benim işime karışmasan bir rahat bıraksan olmaz.
İçinde ne var? Avtar bırak.
Bırak dedim.
Teco!
Şambu, sen benim oğlumsun. Gerçek kardeşim. O senin ikiz kardeşin.
Benim Masalım yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.